Emekli bayram ikramiyelerinin hesaplara yatırılacağı tarih bayram öncesinde araştırılıyor. 13 milyona yakın emekli yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle bayram ikramiyelerinin ne kadar olduğunu araştırıyor. Peki, emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu, zam var mı? Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri 1100 TL olarak ödeniyor. Son olarak Ramazan Bayramı'nda da emekli ikramiyeleri 1100 lira olarak ödendi. Bu bayramda emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağına dair bir açıklama henüz gelmedi. Dul aylığı alanlara ise 550 lira bayram ikramiyesi ödeniyor. Dul aylığı alan ve aylık ödeme alan çocuğu olamayanlar ise 825 lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim aylığı alan çocuklara ise 275 lira ikramiye ödeniyor. Kurban Bayramı 9 Temmuz Cumartesi günü başlayacağından dolayı bayram ikramiyelerinin 3 ila 7 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması bekleniyor. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini Nisan ayının sonunda alan emekliler, şimdi de gözünü ikinci ödemeye çevirdi. Temmuz emekliler için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi 1100 lira ikramiyeyi cebine koyacak. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.